Arkasına buradan kör attım. Sadece arkası kör. Öldü. Elbow elbow.
City.
Abi çalan şarkının peki? Çalan şarkıya bakar mısın? Abi sen hissettin mi? Hayır ben hissetmedim. İstanbul'dayım ben. Allah Allah.
elli, elli canım.
Faydan olacağı için gerçekten ben de mutluyum ya.
Oy, Hile kanka.
Hile, hile. Ananı sikeyim Game bot.
evet.
Aimbot.
Evet.
Sen, seni öyle vuramaz. Seni öyle vuramaz.
Evet. Evet,
Kanka size bir şey söyleyeyim mi?
Ne söyle?
O neydi oğlum?
Hile
Buradayım.
Vurdu.
Bak buradayım.
Aa.
Sova buradan, buradaki duvardan geçirdi.
Aimbot.
Bana.
Aimbot.
Evet, aimbot.
Beni vurduğu gibi botu vurmasına imkan yok amına koyayım. İmkansız.
Abi sağda abi. Bir dakika, bir dakika.
Ana, Berke'yi de atmış duvardan. Berke'yi de orada atmış.
Aldık
Kanka duvardan.
Efsanevi. Egecan üç yüz lira daha yollamış. Abi unutma beni yeter. Tek isteğim başka. Oğlum sen sarhoşsun, sen şu yeni kapat. Bak vallahi üzülüyorum ha. Kesene bereket. Tamam oğlum unutmam lan. Bir sarhoş vardı bize para yolluyordu derim. Abla seninle altı ay aralıksız sevişeceğim. Siktir et parayı. At köşeye. Sınırsız sevişme veriyorum. Bu ürün içinde sana beş bin dolar teklif ediyorum.
Seni mi kıracağım altı bin dolar? Ya ebenin ki ama amına koyayım yedi bin dolar vereyim hadi. Git git.
Birine böyle bir zarar versinler, keline dokunsunlar var ya, hepsinin içinden gidiyor.
Hanımefendi bağırmaz mısınız özelinizi ya?
Millet kıskanıyor burada, bağırma diyor. Heh.
Kel fantazisi var herhalde, dur bakalım.
Deserved death by guillotine.
You can't talk to me like that, okay?
You deserve death by guillotine.
I deserve everything. No.
Deserve pain and death.
I have esports team, okay?
Bazd meg anyád.
Evet, kapıyı kapatacağım.
Çok sevgili TikTok kullanıcıları, öncelikle hepinize bir selam vermek istiyorum. Buradan sizlere sesleniyorum. Sevgili fan hesaplarım, sevgili beni seven insanlar, sevgili benimle alakası olmayan ama benim seslerimle e, üzerine videolarını çeken insanlar. Yapmayın ya. Ya ne olur ya. Ben bu şekilde <laughs> anılmak istemiyorum. Ben her gün chatime birisi gelip TikTok'a düştün, TikTok'ta şuyum var, TikTok'ta buyum var duymak istemiyorum. İstemiyorum efendim. Haberiniz ve bilginiz olsun. Haberin bir numaralı adresinden bugün de sizlere seslendik. Herkese hayırlı günler dileriz. Hoşça kalın.
Pushing K first. I'm full blind. He's on side one. Bravo.
Nice.
Kimse rotate atmıyor. Aptal orospu çocuğu. Amına koydum beyinsizi. Two side, two side, two.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Jesus guys, you really rotate like that?
Bu adam aptala. Kimsenin rotate falan attığı yoktu bu arada.
Değil mi nyomorék?
Çünkü öndeyim.
Ma- makine diye aldık, çamaşır makinesi çıktı. F bir verdim.
Ya, yanlışlıkla sıktım sana ya.
Kaderim benim elimde.
Aa lan ne oluyor? Rüzgar sana da vurdu Rüzgar. Rüzgar sana da vurdu.
Sülalenizi sikeyim. Tamam mı? Sülalenizin amına kodum. Amına kodum ibneleri. Siktirin.
Amına koyayım ben niye öldüm, o kadar adam geçti orada.
Oğlum herkes A P almış bunlardan.
Oğlum Mete gitti lan.
Amına kodumun Senin de ağzının yüzünü s**tim orospu.
o kadar.
Ananı satayım. Amına kodumun ibnesi senin.
Aynen öyle Mete bu arada. Oğlum B temiz lan. Onu vur, B'ye git. B'ye git B. Kanka.
B'ye gidiyor, B'ye gidiyor. Nuri B'ye gidecekler. Ben ona
What the fuck is this shit mate? <laughs> Dayanamıyorum, klimayı açmam lazım.
Last player standing.
Minus forty-two.
Of, terledim ya. Bu ne ya böyle? Bunlar nasıl ölüşler oğlum? Bir ateş edeydim la bari.
Öyle Yakup yanımda. Lan!
Hayda.
Ne oldu? Çok korktum.
Abi yeter, bir görev de bitireyim artık yani.
Ya görev bitmedi. Madman bitmedi.
Lan yanımızda.
İşte bu yüzden başta görev yapmayacaksınız.
Lan yanımızı öldürdü. Lan çocuk yanımızda yürüyordu.
Nerede?
Abi Evet evet yan, bir santim yan.
yanımıza mı öldürdü?
Ya.
Ne haber?
Sen ölmemiş miydin?
Yok.
Seni aldattığım günden beri karşıma çıkmazsın <laughs> sanıyordum.
Ne?
Tedya'dan sekiz tane çocuğum oldu. Birinin adını Altan, diğerinin adını <laughs> Miko koydum.
Bir tanesini de Mia koysaydın keşke.
Evet, kızımın adı Mia.
Oha Selo. Sekiz tane mi?
Damızlık gibi çiftleştim ya. <laughs> Hay Allah'ım ya. Nereden nereden aklına geldi girdin lan? Zikre yazdın değil mi I P'yi?
Gerçekten bu şekilde <laughs> devam edeyim mi?
Ay kendim <laughs> kulağım çok salaktı. Ya inanamıyorum. Mahallenin şey Mesut Can Tomay oldum. İnanamıyorum. Mesut Can Tomay oldum. Demedim mi, değil mi? <laughs>
Çok iyi T P kanka. Lan! Ananı avradını.
Al bunu klip al, klip klip klip.
Alırsalar bu kadar. Alırsalar helal olsun.
Her zaman yapmam.
Bravo.
Elinize sağlık.
Vur onu.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Sen çok kötüsün.
Oğlum bu ne amına koyayım?
B'ye T P at.
Oğlum ne oldu orada?
Gel gel.
Kanka adamın bir canı olması lazım yani. İnşallah bir canı vardır.
C T'ye kurdu. C T pikleyecek gel.
Kanka bir canı var bir.
T P M P atıyor adam.
Soldan T P M P attı. Şuraya falan geçti.
kanka, Sikerim anasını ya ben buranı da hak etmedik.
Nasıl hak etmedik oğlum, daha ne yapayım bu round için?
Ben hak etmedim de. Arada kanka adam. Helal.
A P M alsana short'ta. Yarıya kadar çöz. Short'ta A P'm var. Bekle.
Aa,
N T lan Semih. Kapı önünde al çöz çöz.
Şarkı söylesene, ciddi misin? Söyleyeyim mi? Tükendim çok yaraları açan dılmıyor. Bak şimdi. İçim duman duman, sen istersen yanalım o zaman. Ray ray ray.
Gizem kanka bir şey itiraf edeyim, sesin iğrenç.
Tükendim çok yaralı.
Kanka, Ben ya.
Oğlum.
Sese bak ya.
Oğlum çok iyi lan sesim. Kıskanıyorsunuz lan beni. Kıskanıyorsunuz kızım.
Evet kıskanıyoruz vallahi, sen istemez.
Tükendim çok yaraları açan dılmıyor. Bak şimdi. İçim duman duman, seni.